Soma'daki facia devletin zirvesinde tüm programları değiştirdi. Başbakan, Cumhurbaşkanı, muhalefet liderleri programlarını, yurt dışı gezilerini iptal etti. O acı haberle konserler, açılışlar iptal edildi, futbol maçları ertelendi.
Türkiye Yasta Soma'daki facia siyasetin gündemini değiştirdi. Programlar, açılışlar, törenler, toplantılar bir bir iptal edildi. Devletin zirvesinden geldi ilk açıklamalar. Önce Başbakanlık yaptı duyuruyu. Erdoğan Arnavutluğa gidecekti. Ev sahibi Başbakanı telefonla aradı, rotasını Soma'ya çevirdi. Başbakanın yurt içindeki tüm programları da iptal edildi. Bir iptal de Cumhurbaşkanlığından duyuruldu. Gül resmi ziyaret için Çin yolcusuydu. O da yarın Soma'da olacak. Ana muhalefet ise önce MYK toplantısını iptal etti, sonra da Kılıçdaroğlu'nun İngiltere ziyaretini.
Bu kadar büyük acılar yaşanırken İngiltere'ye gitmek doğru olmazdı. İptal ettik.
CHP lideri milletvekillerini de yanına alıp Soma'ya gitti. MHP lideri Bahçeli ise yarın Soma yolcusu. Öncesinde yazılı açıklama yaptı. Bahçeli, müessif kazadan çok büyük üzüntü duyuyoruz dedi. Enerji Bakanı Yıldız'ın bölgeye giderek krizi bizzat yönetmesini takdirle karşıladıklarını duyurdu. Meclisteki basın toplantıları da iptal edildi. Genel kurul salı gününe kadar çalışmama kararı aldı.
Sayın milletvekilleri.
Pazartesi 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Milli yas sebebiyle resmi tören dışındaki hiçbir kutlama programı yapılmayacak. Açılışlar, davetler, konferanslar, konserler, hatta basın toplantıları. Özel sektörden de ardı ardına iptal haberleri geldi. Üniversiteler bahar şenliklerini yapmama kararı aldı.
Yol ver, yol ver, yol ver.
Bir açıklama da Futbol Federasyonu'ndan. Federasyon bugün ve yarın oynanacak amatör ve profesyonel tüm maçları erteledi. İsrail Büyükelçiliği de paylaştı acıyı, hem de bir iptal duyurusuyla başkentte planlanan Milli Gün resepsiyonunu yapmama kararı aldı.